MyCryptoRadio Haber.
Socios'un kurucusu ve CEO'su Alexandra Dreyfus Twitter hesabından yaptığı bir paylaşımla 31 Mart Perşembe günü bir topluluk buluşması için İstanbul'a geleceğini duyurdu. Dreyfus söz konusu buluşmada Chiliz Chain 2'nin ve Socios'un uzun vadeli vizyonunun ele alınacağını belirtti. Ukrayna'nın Cuma günü Rusya'nın saldırısına uğrayan ordusu ve siviller için finansal destek toplamak için Meta Tarih Savaş Müzesi adlı NFT müzesini başlattı. Web sitesine göre NFT'ler kronolojik sıraya göre oluşturulacak ve sanatçılar savaşın patlak vermesinden Ukrayna'nın zafer anına kadar egemen Ukrayna'nın barışçıl nüfusunun gözlerinden savaşı tasvir edecekler. Bununla birlikte NFT'ler 0.15 Ethereum'a yani 468 dolara satılacak. Japonya'nın üst düzey hükümet yetkilileri Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından yaptırım yapabilmek amacıyla döviz yasasını revize edebileceklerini söyledi. Uzak Doğu ülkesinde hükümet kabinesi lideri Hirokazu Matsuno, Rusların dijital varlıklar vasıtasıyla yaptırımları delmemesi için böyle bir hamle yapacaklarını belirtti. Öte yandan Japon teknoloji ve araştırma şirketi Mizuho'nun analisti Sousuke Sakai, yapılan düzenlemeyle birlikte bankalar gibi kripto para borsalarının da inceleneceğini ve kripto para borsalarının Ruslarla bağlantılı olup olmadığını araştıracağını söyledi. Trust Wallet'ın kurucusu Viktor Redchenko ailesine ve diğer projelere daha fazla zaman ayırmak için CEO'luk görevinden istifa ettiğini açıkladı. Redchenko açıklamasında ailemle fazla vakit geçirmek için yönetici rolünden ayrılacak olsam da Trust Wallet ekibini her zaman destekleyeceğim ve bir kullanıcı, akıl hocası ve topluluk üyesi olarak kalacağım dedi. Redchenko'nun yerini ise Binance'ın pazarlamasından sorumlu başkan yardımcısı Evony Chen aldı. BNB Chain oyun gibi yoğun kaynak harcayan uygulamalarda maliyeti düşürmek ve işlem hızını arttırmak için yan zincirler başlatmayı planlıyor. BNB Chain planlanan yan zincirlerle ağ ölçeklenebilirliğini arttırmayı amaçlıyor. Binance sözcüsü geliştiricilerin BNB Chain'den veri ve varlık taşımasına izin vererek ağın sınırlı işlem kaynakları üzerindeki baskıyı azaltacağını ve her uygulamaya özel olacak olan yan zincirlerin belirli kullanım durumlarına odaklanacağını belirtti. Finans regülatörü FCA'nin kripto para şirketleri hakkında her geçen gün yeni yasaklar getirdiği, reklamların dahi kaldırıldığı Birleşik Krallık'ta kripto paraların popülaritesi tüm engellemelere rağmen artıyor. Starkware Insurance'ın anketine göre 18 ila 24 yaş arasındakiler kripto paraların en büyük destekçisi konumunda yer alıyor. Bu yaş grubundaki katılımcıların %58'i kripto paralara daha önce yatırım yaptıklarını söylerken, grubun 3'te 2'lik kısmından fazlasını oluşturan kitle ise kripto para yatırımlarından asla pişman olmadığını belirtiyor. 18 ila 24 yaş aralığındaki gençlerin %68'i ise yatırımlarından kar ettiklerini belirtiyor. 55'lik kısmı ise kripto paralara yatırım yapmadığını, buna sebep olaraksa para kaybetme korkularının olduklarını vurguluyor.
ABD merkezli kripto para borsası Coinbase'in Latin Amerika'nın en büyük kripto para borsası Mercado Bitcoin'in Brezilya merkezli ana şirketi 2DM Group'u satın almak için görüşmelerde bulunduğu bildiriliyor. Satın alma işlemi Brezilya'da halihazırda birkaç şirketi satın almış 2DM Group'un Latin Amerika'daki büyümesini hızlandırarak Şili, Kolombiya, Meksika ve Arjantin pazarlarına genişlemesine imkan tanıyacak. Yaklaşık 2 hafta önce Bitcoin cüzdanına girişin parmak iziyle olacağı belirten Block şirketinden yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Şirket yöneticisi Max Guse, Twitter'dan yaptığı açıklamada parmak izi özelliğine ek olarak PIN kodu sistemini de getirdiklerini belirtti. Guse ayrıca müşterilerin küçük işlemleri mobil cüzdandan rahatlıkla yapabileceklerini ve hangi işlemin küçük hangisinin büyük olduğunun herkese göre değişebilmesinden ötürü bunun limitini de müşterilerin belirleyeceğini yazdı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 14 lira 83 kuruştan alıcı bulurken euro ise 16 lira 28 kuruş seviyelerinde. Gram altın 923 lira, çeyrek altın 1484 lira, yarım altın 2968 lira ve tam altınsa 5937 lira. Gümüşün gramı 11 lira 92 kuruş, Brent petrol 109 dolar 68 sent seviyesinde. MyCrypto Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.